Doğu Türkistan'da Türklerin yaptıkları hem de Mısır'da Mısır piramitleri var diyeceğiz. Piramitlerin yapısından bahsederken demiştim ki size tabandaki şekil küçülüyor ve üst üste koyuluyor, oluşuyor diyeceğiz. Diyelim ki bu bir dikdörtgen veya bir kare piramit diyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım piramitle ilgili bileceğimiz şeyler ne var? Bu bir küçülme sorunu. Nokta oluyorsa ucu sivri zaten. Biz bu sivri uca tepe noktası diyoruz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ben yanda bir şekil daha çizeceğim. Buna münhasıran özel bir şekil. Şurası T, şurası AB. Yani benim çizdiğim şu yüzey arkadaşlar. Şurası C, şurası D, şurası da geri A. Şimdi bakıyoruz, bu bunun açık hali. Burada ilk soracağımız soru, hocam tabanı nereye koyacağız? Ben şöyle koyabilirim. Yani herhangi bir kenarını tabanın herhangi bir kenarıyla iliştirip yapıştırabiliriz. Bu size kalmış. Hocam başka koyabilir miyiz? Koyarız arkadaşlar. A, B, C, D noktalarından herhangi birine köşeden birleştirilme kaydıyla koyabiliriz. Yani böyle bir şekil görürseniz, aa hocam bu nasıl açmışlar demeyin, bu da açık hali, şu da açık hali diyeceğiz. Aa, bizim için fark eder mi? Fark etmez. Niye? Biz karınca sorularında zaten şu açık halini kullanacağız. Ve bir genelleme yapacağım. Gördüğünüz üzere piramitlerin yan yüzeyleri üçgen arkadaşlar. Hangisi hariç? Bak parantez içinde de yazıyorum. Koni hariç. Arkadan cevap geldi zaten, duyduk. Koni hariç tüm piramitlerin yan yüzeyleri